Oğuzeli Belediyesi bünyesinde kurulan tesiste kadınlar tarafından üretilen nar ekşisi Narelim markası ile ilçenin önemli gelir kaynakları arasında yer alıyor. Oğuzeli Belediye Başkanı Sait Kılıç yeni bir markanın müjdesini vererek nar meyve suyunun da üretimine başladıklarını ve bu ürünün de markalaştırılması için yoğun çalışmaların sürdüğünü ifade etti.
Burası nar atölyesi dediğimiz Oğuzeli'ndeki hanım kardeşlerimizin burada yetişen coğrafi işaretli nardan elde ettikleri nar ekşisi, nar meyve suyu, nar marmelatı, nar reçeli gibi nar ve ondan üretilen, türevlerinden üretilen nar işleme tesisi, hanım elleri atölyesi. Burada tabii diğer yöresel ürünlerle birlikte esas temel, esas ana üretim maddemiz olan nar ve bundan nar ekşisi üretiyoruz. Bu sene dördüncü yılımız oldu. Burada Türkiye'nin en kaliteli nar ekşisi üretiliyor. Narelim markasıyla, Oğuzeli'nin coğrafi işaretli narıyla burada Türkiye'nin en kaliteli nar ekşisi üretiliyor. Bu işletmeyi hem İpek Yolu Kalkınma Ajansımız hem GAP Kırsal Kalkınma Ajansımızla birlikte Oğuzeli Belediyesi olaraktan yaptık. Bu da bu sene üretimine başladığımız %100 nardan elde edilen nar meyve suyu. Bu da inşallah markalaşacak. Bu da Narelim markası adı altında %100 katkısız ve katıngısız güvenilir bir gıda olaraktan tüketicimize sunulacak.